Medipol Mega Diş Hastanesi'nde sekiz diş hekimliğinin ana bilim dalında otuz yedi hekimle hizmet vermekteyiz. Tabii e, diş hekimliğindeki tedavi ilk muayeneyle ve teşhisle başlar. Bütün tıpta böyle. İyi bir teşhis için de hem hastanenin hem de diş hekimliği fakültemizin tüm altyapısının olanaklarını tomografiden ultrasona, M R'dan diğer görüntüleme yöntemlerine kadar kullanıp en ideal teşhisi yapmaya çalışıyoruz. Diş hekimlerinin dışında otuz iki öğretim üyesi var. Özellikle tabii yalnızca ünvan ve sayı değil, burada yapılan hizmet çok önemli. Şu anda modern diş hekimliğinin tüm olanakları mevcut. Tüm bu olanaklarla e, tabii eğitimi almış hekimler tarafından e, son derece güncel tedaviler, hasta memnuniyetine çok önem vererek hijyen kurallarına, sterilizasyona azami dikkat gösterilerek kurumumuzda verilmektedir.
Hastanemiz iki bin on iki yılından bu yana kalite standartları doğrultusunda ağız, diş ve çene cerrahisi bölümlerine uygun akademik uzman kadrosu, güler yüzlü ve memnuniyet odaklı yaklaşım ile hizmet vermektedir. Geniş kapsamlı S G K anlaşması ile hastalarımızın almış olduğu hizmet süreçlerindeki konfor ve kalitesini üst düzeyde tutarak uygun fiyatlarla hizmet vermeyi amaçlamaktadır. Medipol grubu olarak dünyaca etkilendiğimiz pandemi sürecinde Covid on dokuz tedbirlerine uygun tüm önlemlerimizi eksiksiz almış bulunmaktayız. Ağız, diş ve çene cerrahisi ile ilgili tüm ihtiyaçlarınızda Medipol Mega Üniversite Diş Hastanemizi güvenle tercih edebilirsiniz.